Merhabalar. Dün İyi Parti CHP ile seçimlerde işbirliği yapıp yapmama konusundaki fikrini açıkladı. Hayır dedi. Hayır da hayır mı var, şer mi var? Orayı artık liderleri, kendi kadroları, hayır diyenler tartışacak. Ama biliyorlardır ya da. Ama benim bilmediğim bu partilerin iç dinamikleri olur herkesin. Herkeste olduğu gibi. Yani içinde esen fırtınalarla dışına vuran yüz siman farklı da olabilir. Acaba diyorum İyi Parti'nin içerisinde hangi dinamikler var ki böyle bir karar almaya zorladılar kendilerini? Halbuki İyi Parti'nin tek başına seçimlere girdiğinde büyük şehirlerde İstanbul, İzmir, Ankara gibi şehirlerde belediye başkanı çıkaramayacağı belli. Kaldı ki çoğu büyük şehirlerde de çıkaramayabilir. %100 çıkaramaz demiyorum. Bilemem yani ama görünen oh, görünen köyünde şey olmazmış. Kılavuza gerek yokmuş. İyi Parti bundan 6 sene önce kurulduğunda ki galiba 2017 29 Ekim'de mi neyse işte 6 yıl diyelim kurulduğunda o bugünkü biat etmek istediği ya da tekrar yönünü çevirdiği partiler buna çok büyük tavır almışlar. Çeşitli gruplar takarak işte FETÖ'cü, ÇETO'cu, bilmem neci, ondan sonra hukuki engeller, yasaklar getirerek önünü kesmeye çalışmışlardı. O zamanlar kulağı çınlasın Kemal Kılıçdaroğlu yine büyük bir hamle yaparak ha, bunun hakkı o gün ödenir mi, ödenmez mi? Bugün hakkı mı yendi yoksa o da mı kendi duygularının esiri oldu? Onu tarih gösterecek. Yani bugün konuşanlara bakarsan hepsi Kemal, günahların hepsi Kemal Kılıçdaroğlu'nun da değil. Hepsi parti meclisinin de değil. Yani hepsi vatandaşların mı? Bence %50, %50. Bizde de çok hata var. Yani vatandaşlar olarak. Bu İyi Parti olayında da çok vatandaşlar olarak hata var. Çünkü o gün İyi Parti'nin yolunu kesmeye çalışanlara bugün İyi Parti tekrar yönünü çevirdi. Bu bizde bir şey meşhur bir laf vardır, Stockholm sendromu diye. Hadi insan zaman içerisinde işkencesine aşık olurmuş. Biat etmeye başlarmış. Öyle bir duruma mı geldik yoksa? Yani biz bunun yine söylüyorum iç dinamiklerini bilmiyoruz ama bu ben şeyle biat etmiş nedir bu işbirliği yapmıyorum fikri açıkça şu demektir. Yani herhalde ben kimseyle işbirliği yapmıyorum. Benim oylarımı da eğer şey derseniz MHP'ye ya da AKP'ye verin demektir. Burada ben şöyle bir mantık da var. Yani o Stockholm sendromuna benzer bir mantıkta. İşte ben babamı çok seviyorum ama daha önce de söyledim bu lafı. Ben babamı çok seviyorum ama katiline de aşığım.
Biz gerçekten hukuku, Türkiye'ye hukuku, demokrasiyi bu yolla mı getirmeye çalışıyoruz? Bu yolla mı Türkiye'ye demokrasi gelecek, hukuk gelecek, adalet gelecek? Sizler parti liderleri, sizler önde gelen sanatçılar gibi bu topluma örnek olacak kişilersiniz. Bu şekilde mi örnek olacaksınız siz? Allah aşkına 3 gün önce söylediğiniz 3 gün sonra tutmuyor ya. Ben vatandaşa ne diyeceğim? Öbürüne ne diyeceğim? Kime ne suç bulunur burada? Yani onlar da 3 aşağı 5 yukarı sizin gibi. <laughs> Yani ağzınıza demiş herhalde öbür taraftan bir tehdit geldi. Bana oy vermezseniz ya da bilmem ne yaparsanız ağzınıza acı biber sürerim. Hadi gene lafı yumuşatarak söyleyeyim. Ağzınıza acı biber sürerim mi dediler. Yine bir takım tehditler mi ettiler? Bu şekilde hangi parti olursa olsun Türkiye'ye maalesef demokrasi de gelmez. Adalet de gelmez. Hukuk da düzelmez, ekonomi de düzelmez, eğitim de düzelmez. Biz aslında bir hayal içinde yaşıyoruz. Yani bir gölge oyunu. Bunu Platon söylemiş zamanında. İnsanlar bir gölge oyunu içindeler diye. Türkiye'de bu gölge oyunu açık ve bariz şekilde görünüyor ki insan zaman zaman dehşete düşüyor. Ya bu kadar da olmaz ki diyebiliyorsun, dedirtiyor insana. Çünkü <clears throat> 6 ay önce söylediğiyle bugünkü birbirini tutmayan, 3 ay önceki söylediğine günübirlik birbirini tutmayan liderler var. Hepsi. Ben sadece biri demiyorum. Yani İyi Parti, kötü parti, ekşili parti, tatlı parti bilmem ne demiyorum. Hepsinde var maalesef bu şeylik, tutarsızlık. Sadece son söz olarak şunu söylemek istiyorum. Partilerin genel yapıları, başbakanlar, bakanlar, cumhurbaşkanı da dahil bu milletin özetidir. Konsantre edilmiş hali. Halimiz onlar. Biz nasılsak bizim konsantre edilmiş halimizde, özetimizde onlardır. Teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.